Çağatay ve Reyhan, 19 Mayıs 2012 Mihrabat'tayız ve Hülya Wedding olarak yanınızdayız. Neler hissediyorsunuz? Hülya Wedding olarak yapmış mıyız? İstediğiniz renkler, masa düzeni, kurulum, ambiyans nasıl?
Öncelikli olarak heyecanlıyız. O dediğimizde aşağı indiğimizde zaten sizin içerideki şubemizde ne gördüysek, ne konuştuysak aynı şey burada da zaten gerçekleşmiş. Beklenenden daha güzeldi her şey. Çok teşekkür ederiz sizin için.
Biz de teşekkür ederiz.
Reyhan Hanım'ın söylediklerini ekleyeceklerim var.
Buyurun.
Aşağıda sunmuş olduğunuz düzen gayet güzel. Hani her zaman karşılaşırız. Resimdekiyle her zaman reelde karşılaştığınız hiçbir zaman için birbirini tutmaz.
Tabii ki.
Burada tamamıyla tuttuğunu ve tabiri caizse kaba bir tabirle cuk diye oturduğunu gördük. Renk uyumu açıkçası bizi yönlendirdiğiniz şekilde sizin söylediğiniz renklerin bizimkilerin ötesinde daha güzel durduğunun da farkındayız. Hani bizler tonlarda sizlerin deneyiminden faydalanarak birkaç bir şeyler söylediklerinizi eklettik. Tabii bunlar da aşağıda güzel bir karenin oluşmasına sebep oldu. O yüzden teşekkür ediyoruz. İnşallah misafirlerimiz de bizim sizlerin yapmış olduğunuz organizasyonla beğenmelerini sağlayacağız.
İnşallah. Peki Hülya Wedding farkı diyebilir miyiz buna?
İnşallah.
Diyebiliriz.
Kesinlikle.
Kesinlikle diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederiz.
Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar.
Çok teşekkür ederim.